Bir de arkadaşlar, ben JOCKEYGAMES. Bugün gece 3'te bugün pizza söyleyeceğiz. Ben aradım demin, konuştum, ses kaydını aktaracağım videoya. Alo, Kopernik pizza mı?
Evet.
Ne diyorsunuz kardeşim, anlamıyorum.
Ama gene.
Neyse ben Kopernik Pizza'dan sipariş vereceğim.
Getiririz yavrum.
Ne tür pizzalarınız var?
Sucuklu, salamlı.
O ilk dediğinizden. İlk dediğinizden istiyorum.
Sucuklu mu?
Evet o evet o.
Aha, bol mu az mı?
Az.
Mekanı öğrenebilir miyiz?
Ben sizin dükkanı gördüm. Sizin dükkan oradan dümdüz gelin, sağ yapın, pembe ev.
Pembe mi?
Evet. Ne zamana gelir?
10 dakikaya.
Tamam.
Yani 3'e 5 geçe falan.
Tamam. Teşekkür ederim. Kaç lira?
800 lira yeter. Ödemeyi farklı şekilde yapabiliriz.
Yok, ben düz 800 lirayla yapmak istiyorum. Bir 15 dakika gelecek, bir tadım testi videosu yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Beğeneceğiz mi beğenmeyeceğiz mi? İlk defa yapacağım böyle bir şey. Hadi gelene kadar bekleyelim. 15 dakikaya gelecekmiş. Ben aradım, konuştum her detayı. Vallahi bilmiyorum, ilk defa videoda tadım testi yapacağım. Bıyıklar bir şekilde önünden çekil kardeşim. Bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Soru cevap videosu gelsin mi gelsin diyenler soruları da yazsın, cevaplarım. Hadi geçelim. Sanırım sipariş geldi. Ananı sikim, ne yapıyorsun? Siktir git. Gider misiniz beyefendi siparişimi? Arkadaşlar siparişimiz. Evet arkadaşlar. Aldım. Siparişimiz burada. Şimdi hemen açıyoruz. Anlamadım, bir anda saldırdı böyle, çok korktum. Parayı vermedim. Hala bak kapıya vuruyor, parasını istiyor. Ananı sikeyim, bu ne? Pizza dedim, çiğ köfte göndermiş amına koyayım. Hocam. Bu ne amına koyayım?
Aga adam dolandırdı beni. Neyse para vermedim, umurumda değil. Ben bunu şimdi kafasına Amına koydum.